Merhaba, ben Nurcihan Bilgin Akaltun. Özlüce on dokuz Mayıs Villalar bölgesindeyiz ve bölgenin en çok villa projesi yapan inşaat firması Arkat Yapı'nın imzasını taşıyan Lavanta Villalarındayız. Yaklaşık üç yıl önce teslim edilen modern yatay mimariye sahip ultra lüks villalardan oluşan on üç villalık bir siteden bahsediyoruz. İşte bu sitenin ön sırasında yer alan ve her detayı özenle tasarlanmış villamız, müstakil havuz, otopark, kendi bahçesi ve her odasının ebeveyn banyolu olmasıyla bölgedeki satılık villalar arasında en iddialısı. İki katlı dekoratif dokunuşlarla zenginleştirilmiş bu villa, yaşam standartlarınızı üst seviyeye taşıyor. Ne dersiniz? Hayalinizdeki villa bu olabilir mi? O halde yeni hayallerinizi hayallerinizdeki yeni evinizde kurmanız dileğiyle. Sevgiyle kalın.